Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün manyak bir video var. Bugün Minecraft hayatta kalma oynuyoruz arkadaşlar. Öldüğümüz gün seri biter abi. O yüzden Minecraft serisinin devamını gelmesini istiyorsanız, özellikle sizle de oynamamı istiyorsanız arkadaşlar Discord'a gelip beraber oynayabiliriz. Şimdi istiyorsanız arkadaşlar Minecraft'ta çok fazla uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi Minecraft'tayız. Tek oyunculu oynayalım abi. Bunları böyle yapmıştım ama önceden oynamıştım abi. Yeni dünya oluşturalım abi. Bir dakika, yeni dünya oluşturuyoruz. Yeni dünyamızın ismi ne olsun? Yeni dünyamızın ismi Hayatta Kalma olsun abi. Zorluk modu hayatta kalma normal. Yeni dünya oluştur. Evet. Haydi bakalım yeni dünya oluştursun. Haydi bakayım abi. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Minecraft'tayız abi. Atlar falan var. Bunları evcilleştirme falan lazım ama ilk önce abi ne yapmamız lazım? Odun kırmamız lazım. O yüzden ağaç bulmam lazım abi. Bir dakika ya. Lan dostum çıkar mısın oradan? Lan möyleme bak. Möylüyor ya. Ben şu ağacı gidip bir kırmam lazım abi ilk önce. Biliyorsunuz ki. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ı ilk defa yükledim yani. Bazı şeyleri falan bilmiyorum. Yani oradan beni yargılamayın abi, okey. Bilen bir insan değilim, o yüzden yardımcı olmaya çalışın bana. Biraz da klavyeye alışmam lazım. Meşe kütüğü topladım abi, çok güzel. Abi ben şunları bir toplayayım. Ben şöyle güzel bir ağaç toplayayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi gö- bir stok topladım abi. İşsiz gibi şu an on dakika boyunca bir stok topladım. Benim şunu öldürmem lazım abi. Bana yemek lazım. Gel buraya kardeşim. Buraya gel. Lan öl artık. Ha, ne verdim bana? Şey verdim. Bu arada arkadaşlar hemen bir şey yapıp kendimize bir şey yapmamız lazım abi. Meşe kütüğü yapmamız lazım. Bize bir stok yeter. Okey baba. Şunu da al şuraya koy. Gel kardeşim sen de şöyle. Tamam. Şimdi abi meşe kütüğünden ne yapabiliriz abi? Meşe kütüğünden ne yapabiliriz?
Bir tane eşya masası yapalım abi, okey. Tamam, bir tane meşe düğme yapalım. Eşya masasını yaptık. Okey. Şimdi abi. Eşya masamız nerede bizim abi? İlk önce bizim güzel bir yer bulmamız lazım abi. Bakıyorum bir dakika. Bu arada arkadaşlar yatak falan nasıl yapılıyor bilmiyorum. Onları yorumlara yazarsanız çok güzel olur abi. Umarım anlaşabiliriz dostlar. Şunları bir kırayım abi. Bir dakika, kendime güzel yer bulmam lazım abi. Nereye gidiyoruz? Biraz deniz kenarı olsun diyeceğim. Abi şu tepeye yapacağım evimi. Şu evimi tepeye yapacağım. Burada mağara falan var arkadaşlar. İlerleyen seviyelerde, ilerleyen seviyelerde yani bölümlerde mağaraya falan ineriz. Şu an hayatta kalma modundayız. Hiç ölmemem lazım bu arada. Ölürsem seri biter. Umarım bu video tutar abi. Devamını gel. Lan inek var. İnek. Buraya gel. Buraya gel inek. Buraya gel. Lan neredesin? Amına. Gel buraya gel. Öl artık. Hah. Yemek de verdin bana, çok güzel adamsın. Biftek falan açıldı abi, çok güzel ya. Şuradan bir yukarı çıkayım abi. Evet arkadaşlar, evimi tam şuraya yapacağım. Burası hem göl manzaralı, görmüş olduğunuz gibi müstakil bir daire abi. O yüzden evimi şuraya yapmak istiyorum abi. İlk önce şu bloğu alayım abi, evet. Bu meşe kütüğü mü bilmiyorum artık. Şöyle bir. Şunları kıralım abi. Çok iyisin. Şöyle evimi yapalım abi. Evet çok iyi. Biraz temel de kıralım abi. Temelimiz çamur olsun abi. Çok güzel. Kır abi, kır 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 kır. Şimdilik böyle ufak bir ev yeter arkadaşlar. O kadar da büyütmeye gerek yok. Çünkü daha yeni başladık. Yani biliyorsunuz böyle şeylere gerek yok yani. Bugün en azından bir bronz set olalım abi. Bronz set olalım. Çok güzel olur. Bu arada Minecraft'ı videodan video oynayacağım. Haberiniz olsun. Evet. Şurayı da kırarsak çok güzel olacak. Evet. Tamam abi.
Sen geri nasıl geliyorsun bir an unuttum ya. Kır abi şunu ya. Bu kırılana kadar var on sene geçer aminim. Akşam olacak bu arada ya. Benim yatağım yok daha. Aa bitti. Hayır. Bir dakika benim şu şunu şuraya koymam lazım. Heh. Abi ben şimdi ne yapabilirim ya? üç tane beyaz yün lazım bize. Ananı avradını. Abi. Şöyle al abi. Al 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 al. Bir stok olsun şurada ya. Heh. Şu yemekleri de şuraya koy abi. Aynen şu düğmeyi de şuraya koy. Çiğ et yiyoruz abi fakirlikten ya. Yemin ederim. Abi benim o zaman şimdi ne yapmam lazım? Bir dakika. Abi bassana, bu niye basmıyor? Ha bitmiş tamam. Pardon. Evimiz girişi şöyle abi, gördünüz mü? Evimizi falan yaptık abi. Lan zombi geliyor. Neredesin lan zombi? Gel lan. Lan kaç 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 kaç. Gel buraya. Abi kaç kaç kaç, zombi geliyor ya. Hayır ya, hayır ya. Abi hayır. Zombi yok. Abi benim eşya yapmam lazım hemen direkt. Evimiz de şurada. Ya Allah belanı versin senin ya. Zombi gibi senin ben amına. Seni meşe kütüyle döveceğim lan. Gelin lan.
Gel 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 gel.
Sen gelmiyor mu?
Gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öl artık, öl artık, öl artık.
Gelmiyor mu?
Hayır.
Niye gelmiyor?
Videodayım Hamza, gider. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.